Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Evet, yine yeni bir güne, böyle güzel güneşli bir güne şükürler olsun. Merhaba diyoruz. Sağlığımız da iyiyse <laughs> önemli olan o, şükredelim. Gerisi gelir arkadaşlar. Evet, bugün sizlere aklınızdaki kişinin kalbini soracağız. Bakalım duyguları ne alemde size karşı? Duyguları var mı? Eskisi gibi mi? Yoksa bitti mi? Her şeyi soracağız. Bakalım kartlarımız bize ne gösterecek arkadaşlar. Evet, benden özel tarot açılımı isterseniz de Instagram hesabından bize yazabilirsiniz. Aşağıda Instagram hesabımız mevcut canlar. Oradan randevuları ya da randevularınızı oluşturabilirsiniz. Sadece sizden ricam her şeyi duymaya hazırlıklı olarak gelin canlar. Onu söyleyeyim çünkü ben ne çıkıyorsa onu söylüyorum. Sevgili arkadaşlarım. Evet, bakalım bugünün FALLARCA kartlarından bakalım bize gelen mesaj neymiş? Haydi bakalım, bunu almak istedim. Evet, aynı açıdan değil, aynı acıdan bakanlar anlaşabilir diyor. Lila rengi bir kartımız da geldi arkadaşlar. Evet, aynı açıdan değil, aynı acıdan bakanlar anlaşabilir dedi. Evet, hadi bakalım başlayalım mı? Aklınızdaki kişinin size olan en derin duygularına bakalım. Neymiş, ne değilmiş. Şöyle bir açalım bakalım. Şöyle 5 tane bundan bir kart alalım. Sırasıyla gidelim bakalım bize ne verecek. Şöyle 5 tane alalım. Duygular bize nelerden bahsedecek aklınızdaki kişinin. İkiz ruh destesinden de kullanacağım canlar. Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Devam edelim. Bakalım bakalım. Tabii ki tarot destemizden kullanalım. Şöyle şunları şöyle bir alalım. 5 tane de buradan alayım. 3, 4, 5, 7 almak istedim ya birden <laughs> bundan. 7 tane de tarot destemizden aldık. Evet.
Aşk Oracle kart mesajlarımızdan da bir 5 tane alalım. Şöyle şuraya. Bakalım bugünün mesajı aklınızdaki kişinin neymiş size? Kalbi ne diyor? Evet, 3 tane de şu anda yanınızda olsa size ne söylemek ister diyeceğiz. Tabii bunlar karışmış. Neyse. Demek ki onların gelmemesi gerekliymiş. Şöyle bir yapalım. Bunu en son okuyacağım arkadaşlar. 3 kart alacağım. Bakalım. Hadi bunu da alayım. 4 tane. Size ne söylemek isterdi diyeceğiz. En son okuyacağız bunu. O var. O oldu. O oldu. Evet. Şundan alalım. 5 tane de bu kartlardan alalım. Bakalım neler söyleyecek bize kartlarımız. Buraları geçebilirsiniz isterseniz. 5. Şöyle bir koyalım. Onun akabinde başka almaya ihtiyacımız var mı? Haydi bir de şunu alalım. Keeper destemizden çalışalım bugün de. 7 tane de bundan almak istiyorum. 4, 5, 6 ve 7. Evet, yeterli galiba, değil mi? Bence de yeterli. Zaten kart destek alırız canım istediğinde. Evet, şöyle bir toplayalım bakalım kartlarımızı. Açalım, bize neler söyleyecek aklınızdaki kişi, duyguları neymiş size karşı? Bir bakacağız canlar. Hep beraber. Evet, öncelikle ikiz ruh destemizden bir bakalım neler çıkacak. Evet, var ya. Bakalım. Evet, belli ki bir ayrılık olmuş arkadaşlar. Nedeni ise özgürlük tutkusu, bağlanmama tutkusu bariz. Konfor alanımdan çıkmak istemiyorum. Ben özgür bir insanım. Ya da birine bağlanmak istemiyorum. Ve gerçekten de Gözü kara bir düşünce, gözü kara bir davranış sergilemiş gibi geldi bana aklınızdaki kişi. Evet, şu an ayrı olabilirsiniz, görüşmüyor olabilirsiniz ve ciddi anlamda onun hayatına karışılmasını ya da onun, yani beni kimse yargılayamaz modunda konuşmaları veya çok fazla ego çalıştırmasından kaynaklı bazı sorunlar yaşadığınızı görmekteyim arkadaşlar burada. Ve kesinlikle ve kesinlikle de bu durum sizin canınızı sıkmış. Fakat öyle bir kadersel olay yaşamışsınız ki bir karşılaşma, bir tanışma ve bir yaklaşma ciddi anlamda sizin hayatınızı birleştirmiş arkadaşlar. Veya eğer ayrıysanız ve bu insan sizinle ciddi bir birliktelik için devam etmediyse ya da korktuysa ya da kaçtıysa tekrardan kalbi diyor ki seni arıyorum. Evet. Kalbi seni arıyor diyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kalp olarak bu insan her ne yaşamışsa ya da ne yaşatmışsa şu dönem özellikle kalbinin sizi aradığını ve size karşı yaklaşmak istediğini bariz bir şekilde burada görüyorum. Evet, size karşı bir haksızlık yapmış, size karşı yani terazinin kefeleri doğru kalmamış arkadaşlar. Bariz bir şekilde de bunu yansıtmış size. Ve gerçekten tekrardan başlamak isteyen de bir aklınızdaki kişi var. Sanki bir pişmanlık söz konusu genel açılımlarda oluyor. Ya yani hem yapıyorlar hem pişman oluyorlar. Gıcık oluyorum ya. <laughs> Dikkat ediyorsun, açanların bu dönem hep bir pişmanlık, hep bir suç. O zaman yapma, akıllı ol. Kaybetme korkusun varsa ona göre davran, değil mi? Evet, bir uyanış gerçekleşecek arkadaşlar ve onu da zaten kendisi istiyor aklınızdaki kişinin. Çünkü siz onun gerçekten koşulsuz bir sevgisiniz. Yani sen benim sonsuz ve koşulsuz sevgimsin diyor. Bakın burada. Evet, bu destemizde bariz bir şekilde size karşı dengesiz tutumlar sergileyen, haksızlık yapan ve kendi menfaatleri doğrultusunda, kendi özgürlüğü, kendi bağımsızlığı doğrultusunda hareket eden ve bu hareket sonucu da ya sizi kaybeden ya da ilişkiye zarar eden bir aklınızdaki kişi gözüküyor. Ve bundan da tabii ki pişman. Çünkü tekrardan size yakınlaşmak istediği, tekrardan o el ele tutuşup güzel zamanlar geçirmek istediği bir süreç oluyor şu an. Ve neyin idrakında dersek, evet, Bir uyanış olabilir. Çünkü ya bu insan sizi hissediyor ya bu insan sizi görüyor olabilir canlar. Ve evet, sen benim sonsuz ve koşulsuz sevgimsin dediği de bir duygu içerisindesiniz. Evet, yani aklınızdaki kişi kalbi ne diyor dediğimde ise bence bu insan sizi ya kaybetmiş ya size hata yapmış ve bundan üzüntü duyuyor şu an. Sizinle tekrardan birlikte olmak istiyor. Çünkü sizi sevdiğinin idrakında, hissiyatında. Yani bakın ayrılık. Bariz bir ayrılık yaşamışsınız canlar. Evet. Bakalım. Neler çıkacağız. Evet, burada birbirinizle gerçekten bir dönem iletişim kurmanın kolay olmadığını söylüyor. Ve bu yüzden dolayı da evet gerçekten üzgün olduğunu ve başka ne diyormuş? Üzgünmüş. Evet, görüşemek seni de beni de üzüyor diyor zaten. Ama şunu da bil ki ne kadar ayrıldıysak, ne kadar uzaksak ben her zaman senin yanındayım diyor. Evet, kalben biraz üzüntü içerisinde, kelimenin tam anlamıyla böyle ağaçlar içinde ormanları görmüyor ve doğruca uçuruma doğru gidiyor hissindeymiş canlar aklınızdaki kişi. Ciddi anlamda psikolojik olarak da biraz çöküntü içerisinde ve evet, artık onu sevmediğinizi de düşünmüş ve hissediyor. Yani soğuduğunuzu da düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ve artık ona karşı o şefkatinizin, o sevginizin artık mesafe boyutunda olduğunu, belki artık ona sınır çizdiyseniz eğer bundan hiç hoşnut olmadığını söylüyor. Ve burada evet ne kadar ayrılsak da, ne kadar birbirimize mesafeli davransak da, ne kadar kendimizi harap etsek de ya da ben harap etsem de seni seviyorum nokta diyor. <laughs> Evet. Seni seviyorum nokta ve her zaman öyle olacak diyor. Okuyayım bunu ben. Evet, bunu ikimiz de biliyoruz. Birlikte olduğumuz zaman bu benim için saf mutluluk. Sen benim rüya kadınımsın ve seninle olmak istiyorum. Bunun için her şeyi yapacağım. Lütfen bana güven. Biz bir takımız ve tüm engelleri kaldıracağız. Söz veriyorum diyor. Evet. Wow. <laughs> Şey hissettim canlar ya. Gerçekten sizi kaybetmiş ve buna çok pişman olan, şimdi böyle sizi tekrardan kazanmak adına ciddi böyle peşinizden koşacak bir aklınızdaki kişi var sanki. Evet. Evet, üçüncü gözle şu dönem içerisinde evet yenilenmek istiyor. Yeniden şekillendirmek istiyor. İlişkinizi düzeltmek istiyor. Ve ciddi anlamda hiç özlemediği kadar sizi özlüyor arkadaşlar. Kalbinin sesini dinleyeceği, net olduğu ve istediği her şeyi tekrar sizinle yapmak istediği duygular içerisinde. Neden gülüyorum? Çünkü burada gerçekten şey <laughs> hissettim birden ya. Hani evliliklerde olur, ilişkilerde olur genelde yakar, yıkar kendisi, hep kendi yüzünden olur. Ayrılık gelir ondan sonra. Sonra kafadan kadar kareliyse jeton anca düşüyor. Lan ben ne yaptım deyip hoba şimdi onu kurtarmak adına gerçekten bir çaba, bir emek içerisinde gibi hissettim bunları. Evet, bu insan sizi seviyor canlar. Evet, beni kim izliyorsa tabii herkes için geçerli olacak diye bir kural kaide yok. Birincisi bariz bir şekilde özlemi çok fazla. Yeniden bir şeyler başlatmak istiyor. Hala kalbindesiniz ve hala çok özelsiniz. Evet, bağlanmak istemediğini, konfor alanı bırakmak istemediğini ve ondan dolayı da belki de bunların ayrılık getirdiğinin bilincinde. Fakat sizden de asla vazgeçmeyen bir aklınızdaki kişi var. Evet. Hadi bakalım. Evet, hala onun için çok özel ve çok güzelsiniz. Sizi çok güzel buluyor arkadaşlar. O benim dengem diyor. O benim hayatıma denge getiren, o benim hayatıma güzellik getiren, şans getiren bir kişi diyor. Beni dengesiz hayatımdan gerçekten çekip sıyıran tek insan diyor. Ben onunla güçlendim, kuvvetlendim ve şimdi ona gerekiyorsa ciddi anlamda bir teklifle gitmek istiyorum. Ve bu teklifle birlikte de, bu ciddi teklifle birlikte de hem onda hem de ben de kendi hayatımda değişiklikler, köklü değişiklikler olmasını istiyorum. Öyle bir teklif, öyle bir somut adımla gitmek istiyorum diyor. Evet ve eyleme geçecek arkadaşlar. Bariz bir şekilde eyleme geçecek bu insan.
Eylem. Yavaşlıktan biraz aksiyona dönüşüyor. Evet, sizi çok özlemiş, çok arzuluyor ve onun hayatının gerçekten kadınısınız. Sizi gerçekten hayal ediyor. Gerçekten hayal ediyor. Vallahi ilginç. Belki de şöyle bir durum olabilir canlar. Eğer sizin hayatınızda ikinci bir enerji girdiyse ya da girmek üzereyse <laughs> veya öyle bir enerji hissettiyse onu biraz hızlandıracak. Evet. Evet arkadaşlar. Ama burada bariz size gelen bir kişi var. Artık onu ne tetikleyecek ya da ne tetikledi bilmiyorum ama bari sizinle bir şeyler planlayan, sizinle yeniden bir şeyler yaşamaya çalışan ya da yaşamaya çalışacak bir kişi. Ve sizi kimseye de kaptırmaya pek niyeti yok gibi geldi bana. Hadi bakalım devam edelim, öyle mi? Evet, bu dönem içerisinde gerçekten duygu ve düşüncelerini dengelemeye çalıştığını ve gerçekten sizinle birlikte bir bağlılık sözü vermek istediği, belki de bakın bir teklifle gelecek, bir evlilik, bir söz, bir nişan olabilir ya da sizinle uzun sürecek, yani sizi de ikna edebilecek bir aşk teklifi de yapabilir, sevgi, çıkma teklifi de yapabilir, beraberlik teklifi de sunabilir size. Bu kez ikimizin kazanacağı bir yarışma başladı diyor. Herkesi yenebilecek kadar güçlü hissediyorum seninleyken diyor. Evet, sizinleyken ciddi anlamda gücü kuvveti hep beraber olmuş. Evet, sinirli çünkü ya ona trip yapmışsınız, ya ona sırtınızı dönmüşsünüz, ya ona beklediği gibi davranmamışsınız. Ona biraz sinirlenmiş arkadaşlar. Ve evet, artık bazı şeylere hazırım ben diyor. Ve sen ne dersen onu da yapmaya <laughs> hazır. Gerçekten siz, yani bu adam ya da bu kadın size geldiğinde galiba bu kez ipleri böyle siz ele alacaksınız gibi geliyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bakalım.
Evet, bariz bir yeniden başlangıç var arkadaşlar ve uzun süre gitmek istiyor. Bu insan sizinle uzun süre bu yolu almak istiyor. Sabırla, dönüşümle veya şunu da söyleyebilirim. Bu insanla uzun yıllardır beraber olabilirsiniz. Birbirinizi tanıyor olabilirsiniz ve ayrılmış olabilirsiniz. Fakat şimdi kopmayan bir bağ olduğu için aranızda da bu ilişkiyi tekrardan başlatmak isteyen bir kişi. Hala sizi çok güzel görüyor. Sizin yanınızda güçleniyor bu insan zaten. Hayalleri sizde, duyguları sizinle hala taze ve sizi hayal ediyor. Evet, gittikleri yerde, bakın iki tane çay çıktı. Bu insan gittiği yerde de sizi hayal ediyor. Ya da ona bazı işaretler geliyor olabilir. Sevdiğiniz bir müzik olabilir. İsminiz çıkıyor olabilir. Rüyalarında görüyor olabilir. Veya sizi birilerine benzetiyor olabilir. Bulunduğu ortamda siz yoksunuzdur ama yani öyle öyle durumlar karşılaşıyor bu insan. Yani ona tetikleniliyor. Evet, bu insanla aslında belki de farklı sayfalar açmak isteyeceksiniz arkadaşlar. Hani geçmişi bırakalım. Artık ciddi anlamda yeni bir sürece geçelim demiş olabilirsiniz ya da diyecek olabilirsiniz. Sınırlarınızı daha net belirleyeceksiniz arkadaşlar. Evet. Ve yani burada bariz bir geçmiş yaşam bağlantısı. Ruhun bu yoğun bağlantıyı hatırlıyor. Çünkü bu arkadaşlık daha fazlasını sağlıyor. Bu aşk, bu duygular gerçek aşk diyor. Evet, <laughs> yani bakar mısınız? Ah. Yani istediğiniz kadar sınır çizin birbirinize. İstediğiniz kadar uzaklaşmaya çalışın. Kader sizi bir yerde tekrardan karşılaştırıyor diyor bana burası arkadaşlar. İstediğiniz kadar kaçın. Belli ki bir ruh bağlantınız var. Belli ki bitmeyen bir şey var ve bu insanla kader sizi tekrardan bir araya getirecek ve bu insanla yeni bir başlangıç bence yapacaksınız gibi geliyor bana. Burada bitmemiş bir sevgi var, gerçek bir aşk var, bir ruh bağlantısı var. Ve arkadaşlıktan da öte, yani arkadaşız biz deyip ha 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 diye gülerim <laughs> ben bu açılımda gerçekten. Evet. Vallahi bu şekilde çıktı. Güzel.
Hadi bakalım. Duyguları sizsiniz bu insanın. Yani gündemi sizsiniz bu dönem. Size olan özlemi, sizi nerede görebilirim, nasıl duyabilirim, duyguları ne, tekrardan başlar mıyız, beni affeder mi gibisinden. Bakalım size ne söylemek istermiş arkadaşlar. Seni düşündüğümü anladım ve aklıma ne kadar kalacağını merak etmeye başladım. Sonra anladım ki seninle tanıştığımızdan beri hiç gitmedin ki. Özledim, söyleyeceklerim bu kadar kısa ve derin. Vazgeçersin bazen sevmediğinden değil, yorulduğundan. Canıma can oluşuna aşığım senin. Sen ki kederim olma, kaderim ol. Hasretim olma, kavuştuğum ol. İmtihanım olma, eşim ol diyor. Belki bazılarınız için de evlilik teklifi gelecek. Bugünlerde çok çıkıyor zaten. Dedim ya 2022 birçok kişi evlenecek, göreceksiniz. Yani evlilik haberleri alacağım veya tekrardan birleşme haberleri gelecek bana. Zaten geliyor, şükürler olsun. Daha da fazla olmasını niyet ediyorum inşallah. Ve zaten evet sizi düşünüyor. Evet hala kalbindesiniz bu insanın ve bitmemiş, yarım kalmış bir aşk devam edeceğini de burada bize verdi kartlarımız arkadaşlar. Ve çok özlemiş. Belli ki siz de bu videoyu izliyorsanız çok özlemişsiniz canlar. Evet, benden bu kadar. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, o zil sesinin tümünü işaretlemeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer tümünü işaretlerseniz o zil sesinin benden gelecek tüm videoların bildirimi gelir arkadaşlar size. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.